Açmış kayıtları
Teşekkür ederim Şilan, sağ ol.
Şu donut görevini var ya tamam. Donut değiştirdim mi aşkım, ben anlamadım ya. Donut tamamlayamıyorum var ya. 4 saat veriyor. 4 saat neyse.
4 saat biraz az, evet.
Gel alalım balonlarını topla.
Ben değiştireceğim belki.
Ha, ne yazıyorsun göremedim. Ya da yazı düşmemiş olabilir o yüzden. İsmi Güneş Muhammed koyacağız. Bakalım bugün donatı tamamlayabilecek miyiz inşallah. Bakalım günün ilk donatı kimden gelecek? Ha, teşekkür ederim, sağ ol. Bu da geliyor. Seni soruyorlar.
Çocuğumuzla ilgilensenize. İlgilenmediğimiz ne malum? Kızım aç gözünü. Aç bakayım gözünü nasıl açıyor. Mehmet Yıldız hoş geldin. Aa Nida Kurtul cansın vallahi. Donut'u bir tane gönderdi, açılışını yaptı. Arkadaşlar şu Donut'u ya bugün değiştireceğim ya da gerçekten bu donut yeter ya. Ajansa katılmak ister misiniz? Hayır sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Ben ajanslara inanmıyorum.
Bu değil mi teyze?
Aynen ajans hikaye. Hanife Tunç teşekkür ederim. Arkadaşlar donut görevini Hanife Tunç'a yardımcı olabilir misiniz? Yani aynen yorumlar efsane gene. Hı. Arkadaşlar 1400 kişiyiz burada. Yani şu donut'u bir tamamlasak. Hali yok arkadaşlar, bir saat yayın yapıp çıkacağız şimdi. Hani gideceğiz yani. Olsun canın sağ olsun. Bensu teşekkür ederim, sağ olasın donut için. <coughs> Arkadaşlar donut görevini tamamlayabilir miyiz lütfen sizlere zahmet?
Sen rezil görmemişsin kardeşim. Kalkıp bize öyle diyorsun. Yani sen... Şurada bir tane sivilce çıktı, görüyor musunuz nasıl ya? Kolonya vuruyorum da yanıyor bu ya. Aşkım yanıyor mu?
Sen iyidir çünkü mikrobunu kırıyor işte.
Tamam. Kübüş yanıyor, kübüş kübüş aşkım. Tamam aşkım, teşekkür ederim. Sivilce değil, sivilce deme. Tamam pardon, özür dilerim. Ama kabullenmesini biliyorum yani. Sivilce. Tüh. <laughs> Ama muhabbet güzeldi. Tüh. <laughs> Sabah sabah var ya. Arkadaşlar 2,5 ay sonra evlendiniz mi? Evet evlendik. Yani imam nikahımız ne güzel var. Resmi nikahımızda çok az bir süremiz kaldı. Belki bugün saat 5'ten sonra haber verebiliriz yani imam resmi nikahını. Ya bu kız tabii ki de kalbi saf yani, senin gibi şeytan mı olsaydın ne bekliyordun yani?
Tarih açıklayacağız yakında.
He? <laughs> Kurban olayım Allah'a, ne güzel merhamet diliyor Kübuş'um. Yani <laughs> sen şeytansan biz ne yapalım?
Zaten bu dünya kötü insanlar yüzünden kötü.
Teşekkür ederim, siz de öyle. Allah razı olsun arkadaşlar. Yani hepimiz mutlu olalım. Yani bakın bizim kimse bir garajımız yok. Kimse bir saygısız terbiyesizlik hani yapmayız yani. Nasıl diyeyim? Biz burada güzel bir şekilde yayın yapıp ondan sonra hani işimize gücümüze bakıp ya biz hani yaşamak için yaşamıyoruz arkadaşlar. Sakın beni yanlış anlamayın burada. Tabii ki de eğlence taraflarımız var, güzel taraflarımız var. Hani biz de çıkıp normal insanlar gibi gezebiliyoruz. Dışarıda insanlar bizi görebiliyor. Ya fotoğraf çekilip ya biz işte sizi izliyoruz Esra Erol'dan falan. Ya ben açıkçası kırmak istemiyorum onları ama yani normal insanız kardeşim. Fotoğraf çekilseniz ne olur, çekilmeseniz ne olur yani.
Aynen öyle.
Neyi keseyim? Kesiyor, neyi keseyim? <laughs>
Ya saçını galiba. Saçını galiba.
Çapulcular. <laughs> Çingeneye bak ya, kalkmış bana burada şey diyor, çapulcular diyor. <laughs> Terbiyesiz ya. Aa, yandık ha, aynen yanıyoruz. Ha, bugün paspas güzel yazılıyor.
Günün kelimesi. <laughs>
Evet. Evet, aynen öyle.
Aynen Kübra'm. İnşallah var Kübra'm.
Hı. Benim de maşallah var.
Aşkım.
<laughs> Dert oldu içine.
Ben senden korkuyormuş.
Ne?
Ben senden korkuyormuş.
Benim senden korkmam lazım aşkım yani, kurban olayım yani, siz kadınsınız yani. Yani yanlış anlamadan. Bedirhan teşekkür ederim, sağ olun lütfen. Arkadaşlar danıt görevini tamamlayabilir miyiz ya? B5 ligine çıktık. Bu daha da şey yani Taha Özer var ya şarkıcının yayınları hep 145 kişi izliyor, 200 kişi izliyor. Allah Allah. Anlamadım ki. Kardeşim 1 milyon değil 10 milyon. Ha, ritim çalgısı. Şimdi bak biraz moralimiz bozuk. Anlatabiliyor muyum bak. Biraz sessiz olmaya da çalışıyorum. Yani burada belki ağlamış olabilirim. Belki tartışmış olabilirim. Ya her şey olabilir. Anlatabildim mi? Belki sinirden ağlamış olabilirim. Belki uykum var. Belki kafam güzel. Dediğin gibi. Her şey olabilir. Burada kalkıp boş boş şeylere girme. Bak bir daha girersen sessiz alacağım. Tamam mı? Ya tamam kardeşim. Tamam, sana göre içmek olsun, tamam mı? Kafam trilyon olsun. Bana göre ağlamak olsun. Başkalarına göre dümen olsun. Başkasına göre yalancılık olsun. Ne olursa olsun, anladın mı? Ama yeter ki benim evimdeki huzurum kaybolmasın. Ben başka bir şey istemiyorum.
Herkes istediğini söylüyor işte kafasına göre.
Ya moralim bozuk kardeşim. Moralim bozuk. Ya burayı da tutup yansıtmak da istemiyorum. Şimdi insanın gözü doluyor. İnsan biraz ağlıyor yani. Ağlamak ayıp bir şey değil. Hüngür hüngür ağlamak ayıp bir şey değil. Erkekler ağlamaz diye bir şey yok. Bebek çok şükür ya. Ya boş ver. İnsan ağlayınca içini döküyor. Ağlamak da gülmek kadar güzel yani. Bir Nihat Çeker sözü der ki ağlamak da gülmek kadar güzel. Çocuk doğmadı Yusuf.
XX moralim bozuk çünkü biraz yani hayatla ilgili yani insan bazen utanıyor artık, anlatabiliyor muyum? Öyle yani muhabbeti kapatırsak XX senden tek ricam lütfen. Bu arada teşekkür ederim yani anlayışlı olduğun için. O XX var ya, bize bir tane tren gönderen de.
Ha, sağ olsun.
Aynen. Ayça teşekkür ederim, sağ olasın. Arkadaşlar illa bir şey diyor, bunu olunca patlıyor artık yani, yeter diyor artık. Hadi onu geçtim. Haksızlığın karşısında desi şeytan susuyor. Yani şimdi ben burada ağladıysam buna kalkıp demagojiymiş, felsefeymiş veyahut da yok edebiyatmış, yok işte bu yalan konuşuyor şöyle böyle. Ne düşündüğünüz veyahut da ne de söylediğiniz umurumda değil. Ben birazcık içimi rahatlattım. Yani her çok hüngür hüngür de ağlamadım, o ayrı bir şey. Sadece öyle yani. Yok evlenip evlenmediğimi yani bir nevi öyle. Ben de sana yol verdim biliyor musun? Şimdi öyle izle şimdi oradan. Bebek çok şükür iyi. Bir iki arkadaşlar, ben bebeğimi Rabbime emanet ettim. En güzel, en güzeline emanet ettim. Arkadaşlar biz mutluyuz. Yemin ederim ki mutluyuz. Allah da yukarıda bizi mutluyuz. Yani bizim mutluluğumuzu bozmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Kübra'nın yani ağlaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ya kardeşim zaten ailemizden dolayı çektik. Bari hani sizlerden dolayı çekmeyelim. Benim zoruma giden, yani zoruma derken yani beni üzen tek şey bize el alem sahip çıkıyor ya. Bize el alem koruyup kolluyor ya. Yani benim gerçekten de insan bu konuda üzülüyor. Yani insan ailesine bakıyorum, bir de el aleme bakıyorum. Yani 7 katı yabancı sana inanıyor. Seni seviyor, sayıyor, sana inanıyor. Ailene bakıyorum, ailen sana böyle yapıyor. Yani çok farklı şeyler. O yüzden girmeyelim öyle muhabbetlere. Boş verin gitsin.
Kardeşim 2,5 ay, 2,5 ay falan kaldı ona. Ayşe biz de seni seviyoruz kardeşim. İyi ki varsın, sağ olasın. Ya kardeşim işte bak sana göre ne, sen ne diyorsan onu içtim, tamam mı? Sen ne söylüyorsan tamam bak. Hadi yalancı çıkma, yalancı olma. Boş ver, biz zaten bizi bu dünyaya zaten vallahi dertlerin babası olduk zaten biz bu dünyada. <laughs> Gülüşe bak. Kardeşim ben kendi işimi yapıyorum. Kendi işimi yapacağım. Ben iş adamı.